Selam, ben Enes. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki 2 aydır kanala video atmıyorum. Zaten çok ünlü, sevilen bir YouTuber da değilim açıkçası. Ama yine de arkadaşlar kanalı izleyen 3, en az 0 kişi olarak sayacaksak en az kanalımı izleyen bir kişi var. O da büyük ihtimal benim. Ama yine de 15 kişi izlemiş en fazla. <clears throat> Benim kanal kötü gidişatla ilerliyor. Şimdi size arkadaşlar tüm durumları açıklıyorum. Neden video atmadım? Kariyer nasıl ilerledi? İlk öncelikle arkadaşlar video atmamamın daha bir sürü sebebi var. Birinci sebebi arkadaşlar tam tamına <clears throat> benim zevkimin sürekli değişmesi. Mesela bir gün ben bu kanalda ne konseptimiz Half-Life değil mi? Yarın Half-Life'i sevmiyorum artık. GTA'ya başlıyorum. Birkaç gün sonra ben artık GTA'ya değil FNAF'a merak sarıyorum. Sonra FNAF'a değil geri Half-Life'e merak sarıyorum. Yani benim arkadaşlar böyle bir gidişatım var. Ve arkadaşlar bu Nanism kanalında daha çok oyun videolarına ve bu oyunlarda da ciddi oyunlara biraz merak sarıyorum. Yani arkadaşlar Half-Life gibi bayağı sert oyunlara. Eski olsun ama hala böyle oynayabileceğimiz bir oyun olsun. Böyle eskisi gibi biraz oynayıp sıkıldığımız, keşke yani ne bileyim keşke eskisi gibi sarsa dediğimiz oyunlar olmasın benim istediğim oyunlar. İkinci sebep arkadaşlar normalde bu kanala belki çok önceden bu video çekilmişti. Ya bilmiyorum, orasını Allah bilir ama bu kanala tabii ki de okullar açıldığından dolayı ki bizim okulda da biraz daha disiplin gerektiği için disipline biraz daha önem veriliyor bizim okulda eğitimden çok. Yani arkadaşlar biz de tabii ki de aynı zamanda çok ders çalışıyoruz. Çok ders çalışarak da ben kanala video atmayı unutuyorum. Üçüncü ihtimal arkadaşlar bu benim ilk YouTube kanalım değil. Daha önce de vardı. Çoğu kapandı ve şu an benim bir sürü kanalım var. Şirketler gibi düşün abi. Şirketin bir sürü odası olur. Ya da şirket içinde bir sürü ne bileyim sponsor olur. Bilgisayarcı olur. Onun gibi bir şey düşünün. Ki ben sadece bu kanala değil daha bir sürü kanala video atmıyorum. Ki iki kanal ayrı tayfalardan olduğu için arkadaşlar ikinci taraf şu an benim yaşadığımı bile bilmiyor olabilir. Öyle bir durum var. İlk neden arkadaşlar okula gitmem. İkinci neden bir sürü sebebin olması. Üçüncü sebep de Half-Life'den biraz sıkılmam. Lakin arkadaşlar şöyle bir durum var. Half-Life'den sıkılsam bile Ben Half-Life videoları çekeceğim. Çünkü bu kanal tamamen Half-Life konseptinde. Yani arkadaşlar bir gün Half-Life oynuyorsam ertesi gün GTA 5 videosu gelmez gelemez. Ben bu hatayı çok yaptım ve artık o kanallar çöp. O kanalları hiç göstermek istemiyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Geri dönecek miyim? Bu benim son videom. Hayır değil. Ama geri döneceğim. Ama arkadaşlar böyle 2 aya 4 aya bir video atacağım, orasını söyleyeyim. Yani arkadaşlar Half-Life 2 oynuyordum mesela. Ne bileyim. Birinci bölüm yayınlanmamış. Şimdi size tüm kariyeri açıklıyorum. Half-Life'in kötü son modu, evet. Half-Life'de normalde kötü son yapınca ne olur? G-Man bizi Xen ışınlar, Xen de Vortigauntlar tarafından öldürülebiliriz. Biz ne yaptık? Direkt gittik kendimize bir oyun aldık. Aldığımız bu oyun Half-Life'ti ama o oyun zaten bizde vardı. Bizim aldığımız şey bir paketti. Bu bir mod paketi. Bu da Half-Life 1'in kötü sonunda hayatta kalabilme oldu. Yani kötü sonu iyi sonla birleştirmiş gibi. Ve kötü sondasın ama karakterin başarıyla hayatta kalıyor ve bu da alternatif veya güç sonu gibi bir şey. G-Man'e gücünü gösteriyorsun. Yani arkadaşlar bu modda gittik. Hayatta kaldık. Zen canavarlarını öldürdük. Sonra ikinci bölüm dedik. Yani Half-Life 1 oynadık. 1 diyorum 2. Birinci bölüm diyecektim. Neyse birinci bölüm yayınlanmamış galiba. İkinci bölümünü yayınlamışız bize. Sonra Half-Life Opposing Force oynamışız. Yani düşman gözden oyun. Neden öyle? Çünkü Adrian Shepard'la Gordon Freeman'ın amaçları birbirine hedefli. Gordon Freeman Haju'ları öldürmek istiyor. Haju'lar da Gordon Freeman'ı ve diğer Black Mesa üyelerini öldürmek istiyor. Böyle bir olay var. Half-Life'in hikayesi şu an hiç hatırlamıyorum orasını arkadaşlar. Half-Life'i bırakalı çok oluyor. Zaten arkadaşlar ben Half-Life'i bırakıp geri başlıyorum. Ama öyle tutup da eskiler gibi 5 yıl 10 yıla değil. Bu zevk meselesi arkadaşlar tamamen, yani artık hayatta yeni şeylere önem verme deyip hayatta bazı şeyleri geride bırakmak ya da kağıt yakmak gibi bir olay yok tabii ki de. Yani Half-Life'i 2 saniye sonra bir bakmışsın GTA fanıyım. 2 saniye sonra yani toplam 4 saniye sonra bir bakmışsın Half-Life fanıyım. Yani 2 aya bir değişiyor gibi bir şey. Sonra Half-Life vs Skibidi Tuvalet demişim. Çok kişi Skibidi Tuvalet'i abarttığı için ben de Half-Life'le karşılaştırma yapmışım. Zor görünen bir şeyi de bile Half-Life'i kazandırmışım. Bu benim Half-Life olan tutkunluğumu, küçük olmama rağmen bu Half-Life'e olan sevgimi gösteriyor burada. Aynı zamanda benim sadece bir tane de bilim gibi bir kanalım var abi. Fen gibi bir şey. O kanalı bıraktım sayabiliriz. Nanism Bilim. O kanal niye durdu? Arkadaşlar o kanal saçma oldu biraz. Sanki matematikçiyim de hesaplama yapıp bir şeyleri yapıyorum. Sanki bir şeylere başarıyorum gibi bir görüntü oluşuyor ortaya. Evet arkadaşlar. Peki ya ben Yani bu Half-Life'in nasıl bu kadar seviyorum? Onu da söylemezsem olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben 2024 abi Mayıs ayı böyle 28 Mayıs benim doğum günüm. O çok kötü geçti. Sonra bir gün sonra ben hastalandım. Okulda kustum öyle bir şeyler oldu. Ya eski okulda, şu an yeni bir okuldayız tabii. Bitti. Mezun olduk artık. Neyse gittik abi. Abim bana hediye olarak Garry's Mod diye bir oyun almış. Hani şu sandbox oyunu. Ben onu oynadım oynadım. Bazen bırakıyorum, bazen oynuyorum. Hala oynuyorum. Bir yıldır bu oyun bende. Bir yıldır ben bu oyunu oynuyorum. Sonra arkadaşlar bu oyundaki karakterlerin bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Ama bir türlü bulamıyorum. Ve arkadaşlar tabii ki de Valve şirketi ya, ben Half-Life falan bunları da görünce Half-Life ile Garry's Mod sonuçta aynı markanın, aynı hesabın değil mi? Şirketin. Aynı ekibin değil mi? Ben oradan Half-Life dinledim, izledim. Half-Life de güzelmiş dedim ve Half-Life'e baktım. Ki arkadaşlar yaşım yani tam Half-Life yaşı değil tam olarak. Onu diyebilirim. Anca onu diyebiliriz. Yani bu bile Half-Life için güzel bir şey. Eğer diyorum beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Bu bir son video değil abi. O zaman görüşürüz. Bye.